Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Canım takipçilerim, böyle mektup yazarmış gibi oluyor sizlere. Her seferimde aklıma geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Sizlerin de sağlığınızı düşünüyorum. Nasıllar, iyiler mi diye. Biliyorsunuz ki zor bir süreçten geçiyoruz. Bu korona denen hastalık, bu illet hepimize, yani birçok çevremizden yakınlarımıza geldi. İnşallah böyle bizlere, evlerimize gelmeden, eşimize, çok eşimize, dostumuza yani çok fazla zarar vermeden inşallah ülkemiz, dünya, bütün insanlık bu korona illetinden kurtulur. Rabbim yakalanlara da acil şifa versin ve yakınları vefat edenlere de Allah sabır versin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Çaresiz bir hastalıktı bu da. Yani çaresi olsa da bazıları kurtulamadılar, vefat ettiler. Allah onları Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Rabbim bütün hastalıkları evlerimizden uzak tutsun. Ülkemizden, bütün dünyada, bütün insanın üzerinden bu illeti kaldırsın Rabbim tez zamanda. Çok dua ediyoruz ya Rabbim. Allah'ım canım takipçilerim, şimdi bugün yine koltuğuma oturdum. Sürekli karşıda çekiyorum değişiklik olsun diye. Bu sefer de bu tarafa geçtim. Hep arka planda aynı çiçekleri görmeyin diye. Biraz da buradan çekim yapacağım. Yani sukulentlerimi buradan çekim yapacağım canım takipçilerim. Yakın zamanda da bahçe çekimlerine başlarız nasipse. Mart'ın başında da olsak baharın ilk ayı Mart. İnşallah Rabbim güzel bir bahar ayı geçiririz. Bahar mevsimi geçiririz. Şimdi canım takipçilerim, bugün niçin sizlerle karşınızdayım? Bu güzel gasteria plansilerle beraberim. Bu gasteria, sukulentlerin gasteria cinsi. Bakar mısın canım takipçilerim? 3 tane aynısından gasterialarım var. Ama işte dediğim gibi diğer çiçeklerden çok fazla bunlara bakamadık, sukulentlere. Geçen sukulent seralarına gittiğimde bakımlı sukulentleri görünce çok hoşuma gitti. Dedim ben de artık sukulentlerime bir bakım yapmalıyım. En az bir hafta 10 gün onlara böyle güzel bakarsam, saksılarını değiştirsem benim de sukulentlerim çok güzel olur diye düşündüm. Bunları da sizlerle paylaşacağım canım takipçilerim. Şimdi iki saksı gasteriyam vardı. Bunlar 1-2 yıl evvel hazır aldım. Canım takipçilerim, bu iki tanesinin saksısını değiştirmedim. Bunlarla beraber Hovartia'da almıştım. Onu büyük bir beton saksıya geçirdik. O muhteşem büyüdü. Keşke o zaman bunları da daha böyle güzel saksılara geçirip rahatlatsaydım çok daha güzel olacak. Bu iki tanesini bir yıl evvel hazır almıştım. Geçen yıl arka bahçemde geçirdiler.
Bundan bir tane yaprak kırmıştım canım takipçilerim. Yarasının iyileşmesini bekledim. Ondan sonra bunu ektim. Bakar mısınız? Burada da güzel bir gasteriamız yetişti. Bu gasteriamızı tek bir yapraktan yetiştirdik. Çok da güzel oldu. Yaprağı artık yavaş yavaş kurudu. Bunu da ya aynı saksısında bırakırız ama toprağa ihtiyacı var. Toprağını ekeriz. Bu gasteriamızın da dibinde iki tarafında da oldukça güzel yavruları var. Şimdi bunun daha güzel gelişmesi için saksı değişimine ihtiyacı var canım takipçilerim. Aslında muhteşem çiçekler, çok güzel çiçekler. Bakar mısınız? İkisinde aslında yani muhteşem bir şey. İnşallah birkaç gün sonra bunları dışarıya da çıkaracağız. O zaman daha da güzel olacaklar. Şimdi içeride oldukları için biraz şuralara açık yeşil bakıyorsunuz, görüyorsunuz. İçeride olduğundan dolayı belki şekil bozukluğu olabilir daha fazla içeride tutarsak. Allah nasip kısmet ederse bahçemizde bahar güneşini görecek bir yerde bunları konumlandıracağız. Sukulent masam var. O yüzden şimdi birkaç gün sukulentlerime bakım yapacağım. Hep arkası arkasına belki sukulent videosu da denk gelebilir. Belki aralarına başka çiçek videoları da koyarım. Ama canım takipçilerim bir hafta 10 gün sukulentlerime bakacağım. Sukulentlerimin saksı değişimleri yapacağım nasip olursa. Şimdi gasteriyalarımıza saksı değişimini yapalım. Bakımlar hakkında da konuşalım canım takipçilerim. Sukulentlerin hemen hemen biliyorsunuz ki hepsinin bakımı aynı gibi. Yani suyunu az verdiğiniz sürece sukulentlerde sıkıntı olmuyor. Kendi kendilerine yetişen çiçekler. Yani suyunu verirseniz kök çürümesi olur, un biti olur, mantarı çok olur. Yani bütün iş burada suyundan kaynaklanıyor canlar. Eğer suyunu az veriyorsunuz, susuz kaldığında hiçbir şey olmaz ama suyunu fazla kaçırdığınızda maalesef ki bütün hastalıklar musallat oluyor sukulentlerimizin başına. Şimdi canım takipçilerim, burada da 3 tane çiçeğim var. Buraya da böyle 3 tane saksı hazırladım. Burada da canım takipçilerim hazırladığım toprağım var. Bu toprağımda az inşaat kumu, perlit ve hazır aldığım toprak var canım takipçilerim. Benim şu anda şeyim yok, bahçe toprağım yok. Bahçe toprağı olsa bahçe toprağı da katabiliriz, sorun olmaz. Akvaryum kumu koyabiliriz, dere kumu koyabiliriz. Hangi neyiniz varsa onu koyabilirsiniz. Şu an elimdekileri kullanıyorum. Bakın takipçilerim, oldukça güzel saksıları var. Toprakları da güzel. Çok az böyle oynuyorum.
Şimdi ekelim. Hatta şöyle yapalım. Bunu böyle koyalım, sonra ekelim. Nasip olursa, Allah nasip kısmet ederse çok çok güzel olacak arkadaşlar. Bunda diğerinde yavrular yok ama bunda şimdi tek tek gösterebilirim. Oldukça yavrular var. Bakın burada ekeyim de öyle göstereyim. Bakın canlarım, yavruyu gördünüz mü? Çok çok güzel yavrusu var. Bu tarafta da iki tane var ama görebilecek misiniz? Bakın şimdi. Birisi burada, biri de hemen yanında. Küçük, daha kılcal gibi duruyor ama o da bir yavru. Allah nasip ederse şimdi baharda 2-3 tane daha yavru çıkarır yanlarından. Çok çok güzel olur. Ya da mesela bu buradan yavru çıkaracağı için buradaki yavruyu da küçük olanı alabiliriz. Bakın. Bu da oldukça güzel köklenmiş. Bundan da bunu ekeriz. Bu burada yavrularını çıkarmaya devam etsin. Bir tanesini ektik canım takipçilerim. Şimdi bunu da saksı değişimini yapalım. Toprakları güzel. Hiçbir zararını görmedim. Bir yıldır duruyor aynı toprakta. Bu benim toprağımdan karışsınlar. Köklerine bakar mısınız? Hiç yani çok fazla zarar vermeden bu şekilde tekrar bırakıyoruz. Sukulent bakmak kadar <laughs> kolay bir şey yok arkadaşlar. Haftada bir sulayın. Bırakın kenarıya, kendi kendine büyüsün. Ama tabii ki hastalıkları çok fazla. Suyuna dikkat edin. Başka yani aşırı böyle çok hani öğlen güneşlerinden, yazın en kızgın zamanlarında öğlen güneşlerini sevmezler. Belki bir üstüne perdelemek gerekebilir. Ya da yarı gölge bir alanda tutarız. Çok çok güzel olur o zaman. İkincisini de ektik. Şimdi bu yavrularımızı da ekelim. Sağlıcakla büyüsünler bakalım o zaman. Şimdi canım takipçilerim, bunları şimdi sulamayacağız. Allah nasip kısmet ederse. Yani aslına bakarsanız şimdi de sulayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz ama alışmışız biz sukulentleri. Ekeriz, 3-4 gün sonra sularız. Alışmışız ya. Bunları da 3-4 gün sonra sularız tekrardan ama şimdi de sulasak hiçbir şey olmaz. Çünkü canım takipçilerim, bunlara hiçbir işlem yapmadık.
Yani sulamadan korkacak hiçbir işlem yapmadık. Yaralamadık, yapraklarını koparmadık, kesmedik. O yüzden şimdi sulayabiliriz. Zararı olmaz. Ama ağzımız alışmış, elimiz alışmış. Ekimini yapıyoruz. Sukulentlerini 3-4 gün sonra suluyoruz. O yüzden bunları da 3-4 gün sonra sularız yine. Canım takipçilerim, şimdi tepsimi temizledim. Geldim. Gasteriyalarımızı ektik. Allah sağlıcakla büyümeyi nasip etsin. Bakımını dedik. Bakımı her sukulent gibi aynı. Diğer sukulentlerimize nasıl bakıyorsak bunları da o şekilde bakacağız. Allah nasip ederse sağlıkla büyüsünler. Bize bol bol yavrular versinler. Yanlarından bol bol gelişsinler. Göz zevkimizi şenlendirsinler canım takipçilerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.